Osmanlı Sarayı'nda kadınların hayatı görkemli ve bir o kadar da tehlikeliydi. Sarayın ihtişamı içindeki sırlarla doluydu. Bazı kadınlar güzellikleriyle dikkat çekerken arka planda karanlık bir gerçek yatıyordu. Zehirli iksirler bu güzelliklerin ardındaki en büyük tehditti. Göz alıcı parıltılar bazen ölümcül sonuçlar doğuruyordu. Sarayda kadınlar arasındaki rekabet acımasızdı. Birçok kadın rakiplerini saf dışı bırakmak için iksirler kullanıyordu. Bu iksirler aşkı kazanmak ya da intikam almak için hazırlanıyordu. Ancak çoğu zaman sonuçlar beklenmedik oluyordu. Zehir sadece düşmanları değil, dostları da hedef alıyordu. Tarihin karanlık köşelerinde kaybolmuş bu hikayeler, Osmanlı'nın görkemli yüzünün ardındaki acı gerçekleri gözler önüne seriyor. Güzellik ve ölüm sarayda iç içe geçmişti. Her iksir bir yaşamı sona erdirebilir, bir hikayeyi sonlandırabilirdi. Bu gizemli dünyada her kadın kendi kaderinin yazarıydı. Ama hangi güzellik, hangi iksir gerçekten değerliydi? Bu gibi birçok içerik için Kadimizler kanalına abone olmayı unutma.